Her kim uğrarsa.
Karatay Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan ve hizmete sunulan Fetih Dolappare Kur'an Kursu gerçekleşen törenle hizmete açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
bin yüz elli bir metrekarelik alana sahip kurs, içerisinde bulunan derslikler, idari birimler, dinlenme alanları ve odalarla Kur'an ışığında yetişecek nesillere imkan sunacak. Açılışta söz alan Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, bu kursun güncel maliyeti yirmi bir milyon lira ancak bizim asıl kazancımız burada yetişecek güzel insanlar dedi.
Gençlerimizin iyi bir eğitim almasına vesile olmak, onları bu dünyada ve hem de ahirette mutlu edecek bir yola yönlendirmektir. Kur'an kursumuz da bu anlayışın bir parçası. Burası sadece bir bina değil, çocuklarımızın Kur'an'la tanışlı, tanıştığı, ahlakla yetiştiği, güzel insan olmayı öğrendiği bir mekan olacak.
Ardından kürsüye Karatay İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu geldi. İslam'ın ilk emrinin oku olduğunu hatırlatan İmamoğlu sözlerine şöyle devam etti.
Yani aynı sınıfta okuduğumuz arkadaşlarımız. Şunun için söyledim bunu. Şu an bu Dolappare'de yetişen, yetişmekte olan o dört, beş, altı yaşındaki çocuklarımız, ben inanıyorum ki onlar da yarın her biri ülkemizi yönetecekler. Kimisi Ankara'da milletvekili olacak, kimisi vali olacak, kimisi kaymakam, kimisi müftü ve her biri bir yerde bu cennet vatanımıza hizmet edecekler.
Karatay Kaymakamı Cengiz Ayhan, Konya Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Uzbaş ve Konya Milletvekili Latif Selvi, Kur'an kursuna emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu eserde emeği geçen başta Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca'ya, il müftümüze, ilçe müftümüze çok teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere şükranlarımı sunuyorum.
Böylesi anlamlı bir eseri Karatay'ımıza kazandıran Karatay Belediye Başkanımıza ve tüm emeği geçenlere yürekten teşekkür etmek istiyorum.
Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda, gayretlerinizde başarılar diliyorum ve tesisimizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Konuşmaların ardından Dolappare Kur'an kursunun açılışı dualarla gerçekleştirildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.